Niye yaptın bunu?
Merak etme. İyi baktım ona. Sana veda etmeye geldim Peri. Gidiyorum ben artık. Bana olan nefretin büyük yük omuzlarında. Kurtul artık bundan.
Keşke. Keşke senden kurtulabilsem.
Bak, istediğin oluyor işte. Bu annenin son görüşün olacak.
Uzatma oğlumu ver.
Çok istiyorsun değil mi? Evladına sarılmak. Bak ben de aynısını hissediyorum. Sana son bir kez sarılmak istiyorum kızım. Ben, ben iyi değilim.
İpek.
Allah kahretsin.
İpek. Devrim. İyi mi? İyi mi?
Yavuz bir daha arasana.
Aradım, açmıyor.
Başlarına bir şey mi geldi acaba?
Hay ağzından yel alsın.
Yani ne bileyim. Ah! Ay, Allah'ıma şükürler olsun.
Devrim.
Allah'ım sana şükürler olsun. Geldi yavrum benim, geldi bebeğim benim.
Peri.
Peri sana bir şey oldu mu, iyi misin?
İyiyim. İyiyiz. İkimiz de iyiyiz. Merak etmeyin.
Ah, çok şükür Allah'ım. Seni bağışladı. Allah'ım seni bağışladı.
Sen iyi olduğuna emin misin ya? Niye kanlar içindesin?
Yok. Yok yok hiçbir şey yok. Ben de iyiyim. Devrim de çok iyi. Anlatacağım her şeyi.
Seko, Tamer'le Bülent nerede?
Ee, Bülent amca yaralandı ama durumu iyi, merak etme.
Yaralandı mı? Nerede şu anda?
Şu anda hastanedeler, ben de oraya gidiyordum.
Ben de geliyorum. Bekle beni. Beraber gidelim. Hadi. Hadi Seko, hadi Seko, hadi Seko.
Ben de mi gitsem?
İyi değil mi gerçekten?
Sabah bir geldim, her yerde adam var.
Sarp'ın gözünden kaçan ufak bir ayrıntı herhalde. Her yer özel koruma. Aysel'i görmem lazım.
İçerideydi.
Hı. Aysel Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamer çıktı.
Gördüm gördüm çıkarken. Ben hepinize bir hayırlı olsun demek istedim.
Teşekkürler. E şöyle buyurun, oturalım. Peri çocukla ayrılamıyorlar.
E nasıl ayrılsın? Bunca olaydan sonra ancak kavuştu bebeğine. Aysel Hanım size de çok geçmiş olsun. Bülent Bey büyük badireler atlatmış.
Çok teşekkürler. Allah onu bize bağışladı. Ne yapardık bilmiyorum.
Aysel Hanım artık kötüyü düşünmüyoruz. İyi olanı çağırıyoruz. Ben öyle yapıyorum. Yani ne zaman negatif bir şey düşünsem başıma hep kötü olan geldi. Nasıl desem evrenden böyle pozitif bir şey isteyince size pozitif olanı veriyor gibi.
Doğru diyorsun.
Benim babaannemin bir sözü vardı. Sen aleme nasıl bakarsan alem de sana öyle bakar diye.
Bak görüyor musun? Bugünkünü söylemiş işte.
Allah bir derdi veriyorsa dermanını da verir derdi. Ki gerçekten bana öyle oldu. Yani insan bazen çözüm ararken böyle kafası çatlayacakmış gibi oluyor. Bulamıyor da. Ama sonra bir işaret geliyor. Dışarıdan bir işaret belki.
Aysel her şeyi bildi biliyor musun? Hani sana bahsettim ya, biri var tanıştım böyle her şeyi biliyor gibi.
Bazı insanların melekeleri vardır. Ben buna inanıyorum kızım.
Yani açıkçası ben pek inanmıyorum. Artık bu kadar da biraz ne bileyim yani açıklama bulamıyorum.
O işaretleri kaçırmamak, dikkat etmek lazım.
Kızım o şey ne oldu? Hani senin muhterem arkadaşın. Dün aradın hani açmadı. Ulaşamadın. Diyorum ki tekrar bir arasan. Adamın gönlünü alsan. Peri adam bize çok büyük bir iyilik yaptı. Devrimin habercisi oldu.
Yani Aysel tamam. Evet, çocuğunuza kavuşacaksınız dedi ve gerçekten kavuştuk ama yani sonuçta ne bileyim yani tanımıyoruz, etmiyoruz. İki günlük adam yani nasıl güveneceğiz biz?
Yani ben senin işine karışmak istemiyorum ama bak çevrende öyle bir insan varsa Peri ona sımsıkı sarılacaksın biliyor musun? Bak devrimi bildi. Şimdi bizim bir de bir düşmanımız varmış. Sen sor o anlatsın. Bakarsın şak diye anlatıverir. Kurtuluruz bu beladan beş dakikada. Ha? Ne dersin? Değmez mi? Ara hadi. Ara, düşünme sen öyle ara. Arayıver hadi kızım benim. Hadi güzel kızım ara. Hah. Hah.
Bravo Elit.
Vallahi sana bravo. Açıkçası çok iyi bir hamle oldu bu. Ee, yine açmadın.
Hı hı. Çünkü artık oyunun son perdesine geldik.
Neymiş o?
Büyük tesadüf.
Vallahi normalde sınırları zorluyorsun derdim ama bence sen bu işten anlıyorsun.
Öyle mi? Demek ki kardeşimi kendime inandırabilmem için ona da küçük mucizeler göstermem gerekiyormuş. İyi peki. Öyle olsun. Ne günlere kaldık.
Hadi kolay gelsin.
Açmıyor.
Sen bir daha ara. Tekrar ara.
Ay yok Aysel aramayacağım. Aradım işte açmıyor. Böyle uzaktan uzaktan olmayacak. Ben onu nerede bulacağımı biliyorum ama.
Aa. E devrim ne olacak?
Yanında götürürüm.
Aa, olmaz öyle şey. O evde kalsın, sen hemen git gel.
Yani aslında evet doğru söylüyorsun. Şimdi dışarı çıkarmak da çok doğru değil.
Evet evet. Ben ona gözüm gibi bakarım. İstersen odadan hiç çıkartmam dışarı.
Tamam şöyle bir şey yapalım. Ben şimdi iki tane de güvenliğe söyleyeyim kapının önünde dursunlar, ayrılmasınlar. Sen de burada dur. Ha? Ben zaten hemen döneceğim.
Tamam. Tamam.
Anneciğim. Ben hemen geleceğim tamam mı? Aferin sana.
Sarp,
Peri?
böyle karşılaşmamıza şaşırdım. Aslında ben seni özür dilemek için aramıştım ama tabii açmadın.
Ya çok özür dilerim. Ben telefonumu hep yanımda bulundurmuyorum.
O kadar haklısın ki yani. Ben de olsam ben de açmazdım. Bu arada biz devrimi bulduk.
Ee, okudum gazetede. Çok sevindim.
Senin şu gazete olaylarını tabii. Ee, gerçekten çok özür dilerim. Ben o gün çok üzgün bir günümdeydim.
Olabilir Peri, gerçekten. Çok üzgündün. Ve karşında sana boş umutlar veren bir soytarı olduğunu düşündün. Çünkü inanmaya hazır değildin.
Şimdi hazırım.
Ama şimdi benim söyleyecek bir şeyim yok. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ee, bu arada ben gerçekten özrümde samimiyim. Tekrar kusura bakma ne olur. Bir şey mi oldu?
Senin benden istediğin bir şey mi var? Öyle değil mi? Sadece af dilemek değil amacın. Bir şey merak ettin. Öğrenmek istedin. Ve benim bir kehanette bulunup sana bunu söyleyebileceğimi düşünüyorsun. Değil mi? Peri, ben medyum değilim. Senin aramızda bir yakınlık vardı. O yakınlıktan da doğan bir enerji. O yüzden de ben bir şeyler hissettim. Hissettiklerimi de önüne hiçbir filtre koymadan kalbimden geldiği gibi seninle paylaştım. İşte tam o esnada biraz kırıldım tabii. Sana.
Yani
Ve doğal olarak da o enerji yok olup gitti.
gerçekten keşke böyle bir kabalık etmeseydim, kalbini kırmasaydım ama e, görüşürüz.
Peri, devrime kavuştun ama hala onun tehlikede olduğunu düşünüyorsun değil mi? Haklısın. Hala etrafında büyük tehlikeler var. Hatta biri burnunun dibinde. Ve kapalı kapılar ardında gizlenen bir şeyler var. Sanki böyle elini uzatsan yakalayacakmışsın, bulacakmışsın gibi ama gizlemişler işte. O yüzden de eğer iyice ararsan, kapıların ardına dikkatlice bakarsan onu bulacaksın.
Güzel kardeşim.
Ay ne güzel geliyor sesin.
E işler öyle yolunda gidince ben de keyifleniyorum. Hala yerinde mi mal?
Aynen öyle.
Giriş kapısında da kontrol ettirdim ya ben bunu. Daha kaç kere kontrol ettireceğim?
Yavuz Bey, bize gelen talimat böyle.
Ha, bak hatta malın sahibi de geldi.
E güzel, görüşürüz. Bir limonata alabilir miyim?
Hemen getiriyorum efendim.
Ee, nasıl durumlar? Harika. O zaman artık arkamıza yaslanıp muhteşem finali bekleyebiliriz.
Ee, neymiş o muhteşem final? Söyle bakalım, ne ayaksın sen?